Arkadaşlar bugün kitap tanıtımı yapacağız. Evet. Şimdi ben test kitabı tanıtacağım. Mavi Deniz test tatil seti. Gibi arkadaşlar. Şöyle kitapları var. 12 hikaye kitabı, 2 test kitap. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir döndüremiyorum. Döndüremiyorum arkadaşlar. Bir dakika. Evet bakın böyle bir tane metin var. Metinimizin ismi Küçük Ağaç arkadaşlar. Bir de arkadaşlar yakından oyun videosu çekeceğim ben bir tane daha. Brawl Stars videosu çekeceğim ben. Lütfen Brawl Stars oynayanlar yorumlara yazsın arkadaşlar. Evet bakın burada testler falan var şöyle. Arkadaşlar arkadan kardeşimin sesi geliyor. Bakın arkadaşlar burada da boyama var. Bir de arkadaşlar bu seti istiyorsanız siz de alabilirsiniz. Mavi Deniz kitapları yazın. Bakın burada da çıktı. Evet şöyle gelelim. Bakın burada da bir tane var. Evet. Bakın böyle de şeyler var işte. Şimdi biz arkadaşlar ikinci kitaba geçelim. İkinci test kitabımıza. Aynen arkadaşlar burada kel kız var. Kel kız, kel kız. Kız niye kelmiş? Hasta mıymış acaba kız? Hastaysa geçmiş olsun. Arkadaşlar burada matematik falan var. Matematik. Burada hayat bilgisi var. Evet arkadaşlar 2 dakikalık bir video çekeyim dedim. Evet arkadaşlar görüşürüz. Lütfen videoma like atın. Abone olun ve bildirimleri açın.